Selamun aleyküm arkadaşlar. Bendeniz Los Angaras Oto Kurtarma. Dostlar yeni bir videoda hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar RK Garaj'ın aracını çekeceğiz. Araçlarını diyeyim daha doğrusu. Çünkü RK Garaj Balgat'tan çiftliğe taşınıyor arkadaşlar. Çiftliğe yeni bir yer yaptılar. 10 numara mekan oldu. Oradaki arabalarını da alacağız. Zaten RK Garaj'da birçoğunuz biliyorsunuz. Şimdi ilk araba Kenevir'i çekeceğim arkadaşlar. Kenevir'i Mamak'a götüreceğim. Yeni tesisat, yeni iç dizayn falan yapılıyor Kenevir'e. Zaten Kenevir'de birçoğunuz önceki videolardan bilirsiniz. Hatta Altın Park Modifiye fuarında falan çekmiştim. Oraya götürüp getirmesini de ben kendim yapmıştım şahsen arkadaşlar. <clears throat> Şimdi çiftliğe doğru gidiyorum arkadaşlar. Kenevir'i alacağım. Elvin müzik sistemlerinden Mamak'a bırakacağım. Oradan RK Garaj'a geçeceğim. Dükkanı boşaltacağız inşallah. Artık yeni yerlerinde çekeceğiz. Zaten çiftlik otopark gibiydi arkadaşlar. Yani bütün arabalar orada RK Garaj'ın. İşte E46'sından tut, E30'una, E36'sından tut, Şahin'ine kadar hepsi orada var arkadaşlar. Zaten gidince şimdi hep beraber görmüş olacağız dostlar. Dostlar. Evet dostlar, çiftliğe gelmiş bulunuyoruz. RK Garaj'ın yeni yeri. Bizi hangi renkler karşılıyor? BMW'nin M rengi arkadaşlar. <clears throat> Gerçekten güzel detay olmuş. Vallahi zaten dükkanın çoğunu boşaltmışlar herhalde abi. Bayağı bir buraya gelmiş. Şurası bizim Recep abinin herhalde çalışma alanı. Parkeler markeler yapılmış. Dur şöyle kapıyı açayım da temiz temiz görelim. Aha, meşhur dikiş makinesi burada. Zobanın yerlerini hazırlamışlar. Burada döşemeleri ıvırı zıvırı yapacak arkadaşlar. Recep abimiz RK Garaj. Burada da herhalde yaptığı araçları sergileyecekler arkadaşlar. Şuraya çünkü bir de stand yaptılar. Şu dönen standtan hani şöyle dönüyor etrafında falan, 10 numara bir yer oldu. Bir de inşallah bittiği zaman geliriz arkadaşlar. Durum böyle. Şimdi bugün Keneviri alacağım. Elvin Otomüziğe götüreceğiz. Mama oradan RK Garaj'a geçeceğiz. Orada 3 tane arabaları var. Onları da buraya taşıyacağız. Artık orası kapanacak arkadaşlar. Ondan sonra yeni mekan burası olacak inşallah. Zaten şurada Mehmet Taş'ın BMW'leri falan var. Burası da özel bir yer arkadaşlar. Evet. Meşhur kenevirimiz burada. Abi ne yapıyorsun? Nasılsın? Eyvallah abi. Evet, meşhur kenevirimizdir. <laughs> BMW vitesi. BMW direksiyonu. Yeni müzik sistemi yapılıyor usta buna. Sen ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Şükür abi, nasıl olsun?
Çekelim mi abi?
Çekelim abi.
Hadi çekelim abi. Bir de şurayı bir çekeyim ya. Bizim Mehmet abinin şeyini göstereyim. Evet, Mehmet abinin otoparkı arkadaşlar. Hep efsane arabaları var burada. E46, F10, E36, E30 pardon, bir E30 daha var. 10 numara bir yer. Belgesellik adam ya. Şimdi keneviri aparatlarla alacağız arkadaşlar. Kenevirin tampon dayandı. Biz de yaptığımız abi sistemle arabamızı kaldırıyoruz tabii her zamanki gibi. Şimdi kenevir kalktı. <clears throat> Normalde altına aparat koyacağım. Biraz daha kalkar bu. Ama daha fazla hani kaldırmayacağım ben abi şimdi. Hiçbir şekilde tampona temas etmiyoruz abi. Nasıl abi, görüp işe yarıyor değil mi? 10 numara. Tabi takozları da şase uçlarına koyarak arkadaşlar, hani tampona kesinlikle temas yok, arabaya da kesinlikle zarar vermiyor. Çünkü şase uçları. Şimdi aparatlarımızı koyduk, ondan sonra çekeceğiz. Bu da diğer tekerin altına abi. Olay bu kadar abi. Olay bu abi. Şimdi abi çekeceğiz.
İşlem tamam abi. Dostlar kenevirimizi aldık. Şimdi Elvin Oto Müziğe doğru yola çıktık arkadaşlar. İşte abi gün geçtikçe kendimizi geliştiriyoruz. Hani körüktü, kompresördü. Hani kompresörle tanka hava basıyoruz, körükle. İşte hani arabaları kaldırıyoruz. Hani kirko artık işimi görmüyordu. Hem çok yer kaplıyordu. Onun için körüğe geçtim arkadaşlar. Körük daha iyi oluyor abi. Arabanın altına sokuyor. Veriyorsun havayı, şişiyor abi. Bunun gibi daha çok böyle araba çektim ama hani birçoğunu videoya almamıştım arkadaşlar. Ama dedim bunu hani videoya çekeyim dedim. Hem bir RK garajda videom yoktu. Hem de adamlar taşınıyor abi. Taşınırken dedim hani bir video çekeyim dedim. Balgat'tan çiftliğe doğru arkadaşlar taşınıyorlar. Neyse arkadaşlar, devamlı kendimizi hani geliştiriyoruz, yapıyoruz, ediyoruz. Tabii hani ben bu işe 4-5 seneye geçti. Evet, 5 sene falan oldu, geçti hemen hemen. Abi aparatları kendim yaptım. Yani kaçıncı aparat yaptım, geliştirdim lan, işte şunu yaptım eksik oldu, bunu yaptım eksik oldu, şöyle yaptım daha iyi oldu falan. Uygulaya uygulaya abi daha iyisini yaptım şimdi şeyin, hani aparatın. Tek sıkıntım hani kirkoyla kaldırıyordum. Veya kasanın ucuyla şasenin uçlarına takoz koyup tamponu değdirmeden kaldırıyordum arabaları. Hani zarar vermeden yani abi. Zaten amacım o. Hani müşteri araçlarına zarar vermeden. Basık araç olsun, tekeri kopuk araç olsun, şanzıman kilitli araç olsun. Neyse ben bu aparatları yaptım. Geçen Facebook'un Media Market şeyinde tesadüfen gördüm. Benim aparatların aynısı. Adam benden kopya çekmiş yapmış. Abi. Fiyatına da <laughs> 4500 lira para yazmış arkadaşlar ikisine. Onu gördüm. Lan dedim arkadaş şuna bak ya dedim lan. Biz millete yardımcı oluyoruz. Yani isteyen olursa arkadaşlar yani yaptırırım yani. Hani yardımcı oluruz. Böyle üçkağıtçılara pek itibar etmeyin arkadaşlar. Ankara'da da zaten bizi bilen biliyor abi. Basık araç deyince, şanzımanı kilitli araç deyince abi sağ olsun eş dost bizi arıyor. YouTube'dan izleyenler, Instagram'dan, TikTok'tan izleyenler abi arıyorlar. Biz de müşteriye hizmetimizi yapıyoruz arkadaşlar. Durum böyle arkadaşlar. Şimdi fazla uzatmayayım konuyu. RK Garaj taşınıyor artık. Yeni yerini çiftliğe taşıyoruz arkadaşlar. 10 numara bir mekan yaptılar. Müthiş bir yer yaptılar arkadaşlar. Balgat'taydı arkadaşlar. Malum hani kiralar uçtu. Her şey çok uçtu arkadaşlar. Onlar da kendi yerini yaptılar ve gerçekten de çok güzel oldu. Zaten bitmiş halinde yayınlarım arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Şimdi Keneviri müzik tesisatı için tekrardan bırakıyoruz. Bugün de RK Garaj'ın 3 tane arabasını çiftliğe taşıyacağız. Ondan sonra bitireceğiz arkadaşlar olayı. Dostlar, RK Garaj'a gelmiş bulunmaktayız.
Artık dükkanı komple boşaltıyorlar. Bayağı bir şey de çıkmış la gene. Vallahi billahi. Oo. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne yaptın yeğenim?
İyi abi, sen nasılsın?
Eyvallah. Hani millet nerede?
Recep abi benzin almaya gitti abi.
He, daha yeni gördüm Recep'i şimdi ses. Selamlaştık.
Başka da kimse yok zaten.
Ne yapıyorsunuz? Taşıyorsunuz he şimdi.
Evet abi.
Şimdi bu gidecek. Şu gidiyor değil mi bir de?
Merso 61.
Merso gidiyor, üçü gidiyor. He. Anladım. Ya hani bu Lada'nın jantı mantı yok mu lan?
Yalnız çiftlikten alınacak abi, hepsi öbür taraftaki dükkana gitmiş.
He, hani buranın ışığı yanmıyor mu?
Yakayım abi.
Yak bakalım ya.
Yanıyor.
Şöyle son kez bir çekeyim içeriği ya. İstikamet çiftlik. Ama yeni yer 10 numara olmuş. Sen de geleceksin değil mi oraya?
Evet abi.
Sen de orada mı kalacaksın yoksa her gün gidip geri mi geleceksin?
Git gel olacak.
E senin ev nerede?
Kara küçükte.
Ha iyi la, yakınmış oraya.
Evet abi. Işığı yanmıyor abi.
Yanmıyor mu la? Neyse, eski yeri zaten herkes biliyor. Aa, televizyonda duruyor la burada.
Duruyor abi.
Hani daha boşaltmamışlar burayı. Neyse, Bergen dinleyelim. Evet, RK Garaj'ın. Buradan ne koltuklar çıktı, ne emekler çıktı, ne işçilikler çıktı. Şimdi yeni yer çiftlikte artık arkadaşlar. Evet Recep Ustam, yeni mekana gidiyoruz.
Abi gitme vakti geldi artık.
Nasıl taşınma işi zor değil mi?
Zor abi, kolay değil ki ya.
O kadar eşya meşya, şuna baksana, yığılı mığılı her yer.
Şunlara baksana.
Abi nasipse ne zaman orada bismillah diyorsun?
Abi en kısa sürede de bir ayı bulacak yine abi.
Vallahi mı? E peki abi gelen müşteriler falan?
Sürecek abi. Valla bir ay bekleyecekler abi ya. Özel işler yapıyoruz zaten.
Tabii bu video yayınlandığında başlamış olur ama.
Yani büyük ihtimal. Hava hortumu ile buradan arabayı direkt havayla direkt çıkartıyoruz, kaldırıyor. Daha sonra da alt taraf.
Evet dostlar, çiftliğimize gelmiş bulunmaktayız. RK Garaj'ın yeni yeri, yeni mekanı. Artık Balgat'tan buraya taşınıyor arkadaşlar. RK Garajı biliyorsunuz 10 numara işler çıkartıyor. Doğukan Manço'nun aracında yapmıştı ve birçok ünlülerin arabasını yaptı. Şöyle son orada bir adamız kaldı.
Basık Şahin'imizi getirdik. Arkada Recep ustamızın Mercedes'i var. Bunu topluyor kendisine. Bunu da getirdik. Şimdi orada bir Lada'mız kaldı abi. Lada'yı da alacağız.
Evet abi. En kıymetlisini en son ayırdık.
Aynen. Ve gelecek müşteriler arkadaşlar. Yani içerisi çok güzel. Sabah gösterdim. Bittiği zaman da 10 numara olacak. BMW detaylarını görüyorsunuz, renkleri.
Evet abi.
Zaten onlar da ufak nokta çok güzel olmuş abi.
Detaylar abi.
Detay olmuş. Şurada çardak var abi. Geldiğin zaman müşteri mesela beklerken şurada
Abi arka tarafta bahçemiz var.
evet, çayını, çorbasını, her şeyini içecek abi adam burada.
Elma bahçemiz var. Domatesimiz var.
Ne güzel.
Aynen, bir de yakında köy kahvaltısı koyarız abi.
Yani adam buraya hem pikniğe gelecek hem aracını yaptırmaya gelecek.
Tabii. Aynen.
Yani şehirden birazcık uzak ama çok tatlı bir yer arkadaşlar.
Evet abi.
Yani gelmenizi tavsiye ederim. Zaten bittiği zaman da güzel bir video çekeriz inşallah.
İnşallah abi. Herkesi bekleriz. İnşallah.
Hadi araçlarımızı indirelim.
Hadi indirelim abi.
Recep abi sen bunun el freni indiriver abi. Ben yavaş yavaş salayım bunu.
Abi hemen geliyor.
Yağmur yağarsa diye değil mi?
Abi ne olur ne olmaz ya.
Hava gerçi bulutlu ama ne olur ne olmaz. Buralar şey belli olmaz havası. Ama abi üstüne bir tahta mahta gibi bir şey koy da hani arabaya zarar vermeyecek de.
Bantlarız abi ya.
Hah, uçmasın abi. Sen de benim gibi Mersocusun ha.
Abi ben aslında BMW'ciyim ama W124 Coupe bambaşka biniyorum.
Değil mi? El freni indir abi, boşal ben salıyorum. Frene bas abi. Abi yavaş yavaş gel. Birden salma. Gel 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 gel. Yavaş yavaş abi, yavaş yavaş. Dur abi yavaş bir saniye. Az daha git abi. Az daha git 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 git. Çok az bir şey daha git abi. Tamam abi, el freni çek. Mehmet abi takozun birinin lastiğin altına şöyle paralel koy da. Koydun mu abi? Tamam abi. Ha inmiş mi abi la bu kendisi?
İniyor abi, o kaçak var onun.
Tamam, bunu direkt çalıştırayım, alayım abi ben bunu arkaya.
Çalıştır abi.
Ya da bir dakika, bunu direkt şuraya alayım ya. Abi sen senin arabayı al da ben bunu şuraya park edeyim ya.
Dur.
Bunu oraya alırsan mal indirirken sıkıntı yaşarsın.
Abi. Şu takozları da alayım Mehmet abi. Az bir şey bir salsana. İleri mi geleceksin geri mi? Az bir gel.